Selamlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok mükemmel ve bir o kadar da farklı bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Instagram'da şifresiz bir şekilde beğenilerimizi nasıl arttırabiliriz sizlere onu göstereceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Emin olun, bakın emin olun hiçbir şekilde bir şey kaybetmeyeceksiniz. Aksi takdirde kazanacaksınız. Şimdi açıklama kısmında verdiğim linkten direkt sisteme ulaşabiliyorsunuz. Burada kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna bir defa tıkladığımızda kullanıcı adı, mail adresi, telefon numarası istiyor. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Yani Instagram kullanıcı adınız değil. Sonrasında mail adresinizi giriyorsunuz, telefon numaranızı, şifre, en son olarak ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum diyorsunuz. Kayıt ola bastığınızda hemen ilgili sayfa yönlendiriliyorsunuz. Ha, hemen ben girişimi yapacağım sizlere daha detaylı göstermek için. Şu an girişimi yaptım arkadaşlar. Bu yani bu sistemi böyle gördüğünüzde hemen videoyu ilerletmeyin veya çıkmayın. Arkadaşlar evet bakın yani paket satışı mevcuttur. Ama emin olun emin olun bayağı ucuz. Ben tüm alışverişimi hepsini bu sistemden yapıyorum. Bugüne kadar herhangi bir sorun olduğunu görmedim. Zaten paketlerin fiyatlarını gördüğünüzde direkt bana yani inanacaksınız, göreceksiniz. Şimdi paketleri göstermeden önce bakiye ekleme nasıl gerçekleşir onu sizlere göstereceğim. Sol üst tarafta gördüğümüz üç çizgiye bir defa tıkladığımızda burada bakiye ekle kısmı var. Bakiye ekle kısmına bir defa tıklıyoruz. Ödeme yönteminde Payter kredi kartı, banka kartı var. Yani herhangi bir kredi veya banka kartınızla yedi yirmi dört çok güvenli bir şekilde burada ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde havale, E F T, A T M de mevcuttur. Ben genelde kredi kartı, banka kartını seçiyorum ve tüm alışverişlerimi hepsini oradan yapıyorum. Miktar diyor arkadaşlar. Miktar kısmına ne kadar yükleyecekseniz giriyorsunuz. Telefon numarası burada size ait olması lazım. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Emin olabilirsiniz. Sonrasında güvenli ödeme bastığınızda hemen ilgili sayfa yönlendiriliyorsunuz. Ha, Papara kullanıyorum, Papara ile ödeme yapmak istiyorum da diyorsanız da burada Papara ile öde var. Papara ile ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gel gelelim paket fiyatlarına. Evet sen bize o kadar ucuz dedin, bakalım ucuz mu? Değil mi? Hemen bakıyoruz. Burada Instagram takipçi var. Beğeniye en son gelmek istiyorum. Ee, bir de et, keşfet etkili hizmetler falan var. Video izlenme, hikaye izlenme, Reels izlenme, T V izlenme, canlı yayın olsun. Türk ünlü mavi tikli onaylanmış hesaplardan yorum falan her şey mevcuttur. TikTok, bakın TikTok kullanıyorsanız videolarınız izlenmiyorsa burada izlenme, takipçi satın alabiliyorsunuz. Böylelikle keşfet engelinizi de aşmış oluyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar Biraz daha detaylı baktığımızda TikTok, yorum, canlı yayın izlenme her şey mevcuttur. Twitter, bakın Twitter. Twitter kullanıyorsanız burada retweet, takipçi, e, sonrasında beğeni her şey mevcut gördüğünüz gibi. Sonrasında arkadaşlar biraz aşağı iniyoruz. YouTube için dört bin saat ve bin abone sıkıntısı var. Yani birçok insan bu sıkıntıyı yaşıyor. Ve bu sistem tam size göre. Hem dört bin saat var hem de, e, bin aboneye geçebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biraz daha aşağı indiğimizde bakın YouTube izlenmesi falan da var. Beğeni, yorum, her, her şey mevcut. Kanal abonesi yükseltme var Telegram için. Facebook sayfa beğenisi, gönderi paylaşım falan var. Anket oylama var. Ee, ondan sonra Facebook olsun, canlı yayın izlenme her şey mevcuttur arkadaşlar. Bakın Facebook paketleri de. Twitch, Spotify, Discord, like, Reddit, LinkedIn gördüğünüz gibi. Şimdi bizim için önemli olan ne? Bizim için önemli olan Instagram beğeni değil mi? Arkadaşlar burada yüzde yüz beğeni Türk gerçek de var. Ee, yabancı da var. Yabancıya baktığımızda bin adet bir lira otuz kuruş. Türk gerçeğe baktığımızda bin adet yüzde yüz Türk dört lira yetmiş kuruş. Bence Türk alın ki fazla belli etmesin. Ben bir deneme yapayım şimdi hemen sizlerle beraber. Burada bir link istiyor. Hemen geliyorsunuz Instagram hesabınıza. Bu arada Instagram hesabınız açık olmalı arkadaşlar. Direkt bağlantıyı kopyala. Bu arada bin yüz yirmi iki tane, e, beğenimiz var. Yapıştır diyoruz. Bir yüz adet girelim. Siparişi ver dediğimde gördüğünüz gibi sipariş alındı ve birazdan gelecektir. En fazla iki veya üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun görmedim ben bugüne kadar. Ee, zaten herhangi bir sorun yaşarsanız burada destek talebi de oluşturabiliyorsunuz. Yani müşteri hizmetlerine bağlanabiliyorsunuz. Ama hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ben şimdi videoyu durduracağım. Beğeniler geldiği gibi videomuza devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Ve yanlış değilsem gelmeye başladı da. Evet, gelmeye başladı. Yani bu kadar hızlı arkadaşlar. Bakın. Bu kadar hızlı. Görüyorsunuz bin yüz seksen, e, beğeni oldu ve halen gelmeye devam ediyor. Bakın bin yüz seksen bir halen gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmında link varken bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.